Geniş olan dam zaman değil. Şakir. Asfalt yıkıldı, suyu sıkıldı.
Merhaba dostlar, bugün yeni bir indikatör tanıtma videosuyla karşınızdayım. Hiç uzatmadan lafı hemen başlıyorum. Dostlar, bugünkü göstergemizde kripto borsasında likidasyon verilerini gösteren bir yazılım hazırlamıştım ve bunu TradingView'de yayınlamıştım. Bu göstergenin nasıl kullanılabileceğini size anlatacağım. Likidasyon nedir? Likidasyon, sen long yönlü veya short yönlü bir işlem açtığında borsa senden bir miktar teminat alıyor. Örnek veriyorum, senin on doların var. Bu on dolarınla birlikte sen bin dolarlık işlemlere giriyorsun. Öyle bir yere geliyor ki pozisyon aşırı yükseliyor veya aşırı düşüyor. Senin aldığın yönün tam tersi istikametinde fiyat ilerliyor. Ve tam bu noktada sen borsaya bütün paranı kaptırıyorsun.
Senin kafanı
Ondan biraz bahsedelim. Sen işleme girmeden insanların burada para kaybettiklerini gördükten sonra işleme girersen ne kadar avantajlı olabileceğini gösteren bir gösterge. Sen işleme girmedin. Bir yerde avını bekliyorsun. Aslansın veya kaplansın. Bir yerde avını bekliyorsun. Bekliyorsun, bekliyorsun, bekliyorsun. Bir yere geldiği anda tam saldırman gerekiyor. Sana saldırman gereken yeri gösteren bir gösterge. Tamam mı? Bu göstergeyi öncelikle nasıl ekleyebiliriz TradingView'e onu göstereyim. TradingView'ı açıyoruz. TradingView'de göstergelere geliyoruz. Göstergelere tıkladıktan sonra Binance Liquidation yazan bir gösterge çıkacak. Toplulukta şöyle yazınca çıkar mı? Bakın burada. Binance Liquidation Proje Adam. İsterseniz Proje Adam deyince de çıkabilir. Şöyle yapabiliriz. Proje Adam dediğimizde toplulukta ne kadar çok gösterge yazmış. Ee, burada nerede abi? Burada. Heh. Binance likidasyon göstergesi. Bunun üzerine bir kere tıkladığınızda ve Binance içerisinde herhangi bir future parite, vadeli işlemlerde yayınlanan, vadeli işlemlerde gösterilen bir parite açtığınızda sistem size otomatik olarak mumlarda, hangi mumlarda çok daha fazla likidasyon olduğunu gösterecek. Bakın ben burada S T M X paritesindeyim. Bu insanların cebinden parası alınmış. Tamam mı? Sen orada kaplandın ya, hani tasvirimizde kaplandın. Onların parası alındığında sen işleme gireceksin. Buradaki göstergemiz geçmiş barlardaki hacimsel duruma ve fiyat oynaklığına bakarken olası likidasyon verisini görece olarak gösteriyor. Bu mumun içerisine geldiğimde Bakın aşağıda göstergemiz çıktı. Bazı yerlerde kırmızı, bazı yerlerde sarı, bazı yerlerde ise yeşil renkli kolonlar halinde. Peki bunlar ne ifade ediyor Furkan? Kırmızı olan burada gösterdiğimiz gibi likidasyon oranı çok daha yüksek. Sarı olanlarda görece daha düşük, yeşil olanlarda ise likidasyon oranı e, geçmiş barlara göre çok daha düşük seviyelerde. Kırmızı barlarda biz istersek göstergemizin ayarlarından yukarıdaki grafiğimizde barlarımızın rengini değiştirebiliyoruz. Göstergemizin ayarında sadece iki tane ayar ekledim sizin daha rahat kullanabilmeniz için. Bunlardan birisi periyoda box. İkincisi ise yüksek derecede likidasyon olduğunda barlarımızın rengi değişsin mi? Geçmiş yirmi bir barı kontrol ederek burada yüksek veya düşük olarak gösteriyor. Burada aktif bar color'ı işaretlersek yüksek derecede bir likidasyon gerçekleştiğinde bize sistem bar renklerini değiştirerek daha rahat bir şekilde hangi barlarda likidasyonun yüksek olduğunu bize göstermiş oluyor. Tamam'a tıklayalım. Geçmişten bir backtest yapalım beraber. Gelin bakın dostlar. Bu aşağı tarafta ben bu arada günlükte açtım. dört saatlik ve günlük daha bence verimli olur bu gösterge için. Burada kırmızı yerde şu barımızda yüksek oranda likidasyon alındığını gösteriyor sistem. Tamam. Burada bir likidasyon birikmiş. Fiyatı market yapıcı birden yukarıya çakmış. Bu yukarıya çakmasında yukarıya doğru fiyatı sürerken orada short işlem açan birçok kullanıcı tasfiye edilmiş. Yani cebindeki para borsaya aktarılmış.
Bu yakıştı mı sana kardeşim?
Bu yapıldıktan sonra fiyat düşmeye başlıyor. Fiyat zaten düşecek. Fiyatın düşeceği burada bariz. Bunda insanlar düşünüyor ve diyor ki ben fiyat düşmeden daha yüksek bir seviyeden short açayım. E bunu sadece sen mi düşünüyorsun? Hayır. Marketi yapan kişi senin bu yaptığın işlemi zaten görüyor. E, hangi seviyede ne kadar likidasyon olduğunu da biliyor. Fiyatı tam o noktaya kadar getiriyor, ardından düşürüyor. Sen bu getirilme seviyesi olduktan sonra short işleme girersen daha avantajlı bir seviyede girmiş oluyorsun. Ha bu şey demek değildir. Fiyat yukarıya doğru yükseliyor, bir yerden sonra düşecek. Hayır. Burada biz insanların ne kadar büyük miktarda para kaybettiklerini gördüğümüzde artık fiyatın yavaş yavaş doyma seviyesine geldiğini anlıyoruz. Hiçbir gösterge yüzde yüz çalışmaz. Bunu bir strateji geliştirici olarak size belirteyim. Geçmişteki örneğimize tekrardan bakalım. Bakın burada fiyat yükselmiş, ardından bir düşüş yaşamış. Bu bölgede insanlar düşeceğini düşünerek short işlemde bulunmuşlar. Market yapıcı ne yapmış? Birden yükseltmiş fiyatı, ardından aşağı doğru çakmış.
Burada yüksek oranda likidasyonu gördükten sonra senin şu bölgede short işlem açman, şu aşağı bölgede short işlem almandan çok daha avantajlı bir konuma seni getirecek. Geçmişten bu tarz yapılara bakalım. Bak dostum, yükseliyor, düşüyor. Bu düşerken şöyle bir mum görürsen eğer, aşırı fitilli bir mum görürsen ve geçmişteki tepelerden buradaki tepenin de likidasyonu alındığını görürsen bil ki bundan sonra büyük olasılıkla fiyat ters yönde hareket edecek. Bak, buralara gelelim. Fiyatı birden yukarıya çakmışlar, ardından aşağı düşmüş. Ama burada geçmişte bir tepeden likidasyon aldığını görebiliyor muyuz? Ha, göremiyoruz, göremiyoruz onu. Mesela şöyle bir hareket olmuş olsa, tam şuraya kadar çıktığına bak, şuraya kadar çıkmış olsa tek bir mumda çok daha kaliteli e, bir veri olmuş olurdu. Fiyat yükselirken aşırı fitilli değilse buradaki çalışma oranı çok daha düşük oluyor. Benim yaptığım backtest sonuçları en azından bunu gösteriyor. Siz de bakın burada nasıl bir fitil bırakmış. Bu fitilli hareketin ardından düşüş gelmiş. Burada yükseliş barlarında da biz likidasyon şeylerine verilerimiz aşırı derecede likidasyon olduğunu söylemiş ama fitilli bir mum üretmemiş. Buradaki gibi aşırı fitilli bir mum gördüğümüzde ters işlem olma olasılığı çok daha yüksektir. Kendinize çok iyi bakın dostlar. Bugünkü anlattığım göstergede likidasyon verilerini nasıl kullanabileceğinizi ve nasıl işlemlere girebileceğinizi anlatmaya çalıştım. Bol kazançlar dilerim.